Hello, umarım görüntümüz güzeldir. Nasıl durduk? Bence çok güzeliz. Şu anda saraya geldik. Bu sarayda size video çekeceğiz ve böyle karşılamak istedik. Nasıl olmuşuz?
Bence gayet iyi. Sadece tek sıkıntısı sıcaklığı. Bu arada arkadaşlar hemen mali kuruldan geldim.
<laughs>
Arkadaşlar zaten şu üstümüzde bulunan şeyleri her yerde kiralayabilirsiniz. Net şekilde bunu söyleyelim.
Evet.
Bizim kiraladığımız yer, biz hani çok zamanımız olmadığı için girdiğimiz yerden kiraladık. 25-25 toplam 50 bin won. Yani 1250 TL'ye bunları 2 saat boyunca kullanabileceğiz. Ama biz 2 saat kullanmayacağız. 2 saat kullanmanın çok bir önemi yok ki diye düşünüyoruz.
Evet. Sarayı gezeceğiz. Bir de orada bir tane köy var. Köye çıkacağız. Daha sonrasında da iade edeceğiz. Her şey içinde bu arada. Çanta. Benim saçımı bile yaptılar böyle. Ördüler, bir şey bağladılar ve taç taktılar. Bilmiyorum gözüküyor mu? Şöyle yaklaştırayım. Ve çanta aldık. Bu şekilde takım olalım diye de böyle sarılı sarılı seçtik. Şimdi hadi hep beraber sizinle sarayı gezelim. Arkadaşlar eğer hanbok kiralayıp buraya geldiyseniz bedava olarak girebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var.
Normal girişte kişi başı 3000 won.
3000 wonmuş normal girişi.
75 lira.
Aynen, ama hanbok kiraladıysanız bedava bütün saraylara girebiliyorsunuz. Bu da böyle yani. Buraya gelirseniz bence ama hanbok kiralayın kesin ya. Güzel bir deneyim değil mi?
Tabii canım, banko.
Ben yani çok değişik yani, tatlı bir şey bence bunların şeyi.
Ama bak mesela şöyle, adamlar şunu sağlamış abi. Biz mesela kendi ülkemizde bile vardır elbet yani, mesela atıyorum traditional kıyafetleri giymek istemeyen, mesela atıyorum bir yerde deseler ki ya buraya gireceksin giy, giymez kimse. Ama burada adamlar hani onun değerini bir şekilde sağlamışlar. Nasıl yapmışlar bilmiyorum ama turistik açıdan aynen ya, bedava yapması değil ya, olay o değil.
Bedava yapmışlar işte, ne güzel. Gerçi çok fiyat çok değil.
Mesela yurt dışından gelen birisi gerçi giyer mi bizim traditional şeyleri? Büyük ihtimal giyer ya, bize öyle geliyor. Büyük ihtimal Koreli'ye söylesen giy bunu, giymez değil mi?
Ne ki bizim traditional ama?
Öyle olur.
Folklor kıyafeti gibi şeyler mi?
He mesela.
Yani evet, değişik.
Adama diyeceksin ki gel şurada. Giyer büyük ihtimal ya, doğru söylüyor. Giyer giyer. Şimdi Koreli mesela bunu giyip burada 2 saat uğraşmaz.
Tabii canım, Koreli'yle uğraşmam.
Adama normal geliyor çünkü, doğru, ben yanlış düşündüm.
Aynen.
Geç.
Hadi o zaman sarayı gezelim. Girişleri de ayırmışlar arkadaşlar. Hanboklar bu taraftan, bileti olanlar o taraftan. Biz hanboklar olarak buradan giriyoruz. Oh ne güzel esti, şu an rahatladık biraz.
Fena fena.
<laughs> Çok sıcak çünkü.
Oğlum yalnız şey, mekan fena garip ve güzel.
Biraz ses. Ay düşüyordum. <laughs>
Mesela şey mi burada mesela filmlerdeki gibi savaşçılar sürekli önünde kılıcıyla ve kılıcının üstüne böyle durarak sürekli buralarda mı bekliyorlar mesela?
Öyledir. Bu arada arkadaşlar <laughs> Seul'de çok fazla saray varmış.
Ya da burada mesela VS atıyorlar, antrenman mı yapıyorlar?
Sayısını bilmiyorum ama çok fazla demişti. Ben çünkü bu sınır turunu alırken bir tanesi sarayları da gezmeliydi ama ben onu istemedim çünkü çok fazla saray var. Hepsine tek tek gitmeye gerek yok. Mantık aynı ama en büyük saray bu. En böyle ana büyük, adını ben okuyamıyorum ama ekrana yazarım <laughs> adının ne olduğunu. Sen okuyabiliyor musun?
Gyeongdong.
Hayır, öyle mi?
Öyle değil mi? Ben öyle biliyorum. Kralın mekana geliyoruz.
Aynen.
Daha doğrusu ben tahtıma yürüyorum.
Oy, tahtına yürüyor. Açın yolu.
Bu arada benim kıyafet arkadaşlar, normalde kral kıyafeti de vardı. Prens. Ben savaşçı kıyafeti giydim. Warrior yarıyor. Biz Nike'çı adamız.
<laughs>
Warrior'u çektim yani. Şu an bana kılıcı vereceksin elime. Yürü diyeceksin, yürürüm yani.
Kılıç da vardı orada sanki ekstra.
Nasıl? Niye söylemedin?
Sanki gördüm de tam emin.
Tam bana vermezler ki kılıcı o.
<laughs> Gerçek kılıç değildir ama hani kılıç tarzı bir şeydi muhtemelen.
Bir de turist öyle random ver. Niye söylemiyorsun onu?
Görmedin mi?
Hayır.
Aa, dur.
Direkt çekerdim kılıcı bu arada.
Aa, ben hiç düşünmedim.
Neyse gittiğimizde varsa söyleriz, elime fotoğraf için alırız.
Alırız. Ha, tamam. Hadi girelim. Niye insanlar bekliyor burada? Gitmek yasak mı? <laughs> Saraya.
Mesela bu restore edilmiş hali mi acaba yerler falan? Değil mi? Restore edilmiştir mantıken.
Bilmiyorum.
Oraya girebileceğiz mi?
Yok, yasak herhalde. Baksana kimse gitmiyor.
Oğlum bildiğin bu şey Silk Road'daki Jangan işte. Sen bilmiyorsun gerçi de Silk Road oynayanlar bildi.
Ben bilmiyorum.
Silk Road'daki Jangan. Harbi diyorum direkt aynısı bak. Vallahi diyorum aynısı. Ana.
Bak restore ediliyor galiba ama. Yok şey demirmiş. Şu alanı restore ediyorlar sandım.
Yukarı çıkılmıyor herhalde.
Evet bak demirle kapatmışlar.
Kimse çıkmadı ama.
Geunjeongjeon. Geunjeongjeon sarayıymış. Geçici olarak kapalıymış. Teşekkür ederiz diyor. <laughs> Geçici olarak kapalı. Bu arada biz gene şanslıyız. Civcivler falan geldiğinde hiç içeri girememişler.
Oha.
Evet. Öyle anlattılar ya kapısı.
Ama belki civcivlerin girmesi yasaktır.
Ayda. <laughs> Onlara tadilat var diye kapalıymış. Biz de içeri giremedik ama bahçesinde dolaştık. Neyse ki bilete para vermedik.
Kim bilir nereye çıkıyor.
Aç bakayım açabileceğim.
Oğlum bunu hangi insanoğlu açıyor?
Thor'un kılıcı mı? <laughs> Dur şöyle boydan alayım.
<laughs> Bu ne?
Kaldır bakayım.
<laughs> Bu arada ciddiyim, bu ne oğlum?
<laughs>
Mantıken bunu zamanında bir insan açmıyor mu?
Kanalizasyon falan mı? Ya, muhtemelen. Ama zincir bağlamışlar. Belki mekanizma gibi bir şeydir.
Demon Slayer'daki Haşari miydi lan onlar? En sağlam dövüşçüler onlar falan açar bunlar herhalde. Şunlar ne acaba ya?
Şehrin içinde bir yapı bir de arkadaşlar.
Şu taşlar ne?
Baksanıza. Şurada iş merkezleri, iş hanları var. Etrafında saray var. Ne kadar değişik.
Oğlum taş var şöyle mesela. Taşın ne olduğunu yazmamışlar.
Bir şeyler var önünde ama ne ya? Ha, oturmayın diyor.
Oturmayın.
Taşa oturmayın diyor.
<laughs> Taşa oturma.
Üstüne bir şeyler yazıyor bunların.
Tamam işte.
Dedelerimizin mezarını okuyamadım. <laughs>
Tamam ama niye mesela yazmıyorlar abi? Saçmalığa bak.
Bu arada evet, buranın eksiği bu, turistik yerlerde bile çoğu şey Korece yazıyor. Mesela turistik bir markete gidiyorsun. Dün şeye gittik. Sınıra gittik. Sınırda turistik yerler var. Giriyoruz. Marketten hani böyle oraya özel şeyler koymuşlar. Her şey Korece.
Ya ginsengli şeyler var işte, onlardan alacağız.
Aynen.
Her şey Korece. Ya mantıken sen turistik bir yerde mekan açmışsın. Yani ne gerek var? Ya şu arkaya doğru gidiyor.
Aynen. Bu arada dediğim gibi ön taraf böyle iş merkezleri falan.
Oğlum bayağı büyük lan.
Arka tarafta şöyle çok güzel bir dağ manzarası var. Hiç ev mev hiçbir şey yok oralarda. Ve bir tane köy var. Onu da okuyamıyorum. Buçhok köyü gibi bir şey yani adı. Onun da gittiğimizde adını yazarım.
Oh esti.
Oh ne güzel esiyor şu an. Şimdi bakalım köye doğru gidelim.
Benim anlamadığım bunu mesela kaç yılında yapmışlar? Buna bir bakalım da. Mesela mantıken çok garip mimarisi var ve hani klasik bizdeki muhabbetler gibi nasıl yapıldığı olayı gerçekten garip. Bacım burası bayağı büyük bu arada.
Evet. Gel şuradan içleyelim.
Buralar şey büyük ihtimal. Böyle mesela bakanların evleri arka tarafta ha.
Bilmem.
Öyle oğlum. Ama mantıken sarayın niye bu tarafında? Bak yazıyor mu?
Harem falandır belki. Neymiş?
Replikaymış bu.
<laughs> Bir şey, hayal kırıklığı yaşadığımı.
Temiz.
Bu arada arkadaşlar böyle içerisi yani şey şöyle katman katman mı denir? Böyle her kapıdan geçtiğinde farklı bir yer çıkıyor. Açık alana açılan, avlu gibi yere açılan bir yere çıkıyor. Orada da binalar var ama bunların içine girmek şu an için yani şu an için değil, bunlar yasak hep böyle.
Şaka mı ya bu? Ne böyle?
Arkaya doğru da devam ediyor daha bak.
Ha.
Bu arada düşünsene eskiden burada yaşadığını. Çok güzel değil mi?
Fena iyi.
Aynen.
Mangal büyü koyacaksın kapının önünde. Of. Ama kral kızabilir.
Ya <laughs> kral kızar. Aa şurada çok büyük bir yapı var. Gel ona gidelim.
Abi düşünsene sabah kalkıyorsun 7.
Nereden git?
Giydim bunları. Hemen karşıdakine diyorsun ki bir hadi diyor er meydanı.
Hı?
Çıkartıyorsun abi tahta kılıçları. Tık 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 tık. Sonra bir tane odanda şey var. Şu bir tane şey var ya, kollu bir dumi. Tık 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 böyle vuruyor.
<laughs> Bruce Lee sandı kendini.
Ondan bir tane. Aynen. Sabah ondan da bir tane. Sonra hemen öğlen yemeğini gömüyorsun. Hemen bir saat uyku. Akşam devam. Tık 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 tık. Ben onu bayağı iyi yapıyorum bu arada.
Aynen. He deyin siz de.
Bu arada bak bu ne kadar uzunsa o kadar yıldır savaş kaybı. Bak şu her kazandığın savaşı Gösteriyor ona göre yani.
Ya boş ver. Nasıl aklına geliyor bunlar aşkım?
Mesela kaybettiğim bir savaş olduğu zaman hepsini kesiyorsun, sıfırdan tekrar başlıyorsun.
Oo, heh, win streak.
Oo bak burası güzel.
Oo, bomboş alan.
Oğlum bu arada bu kadar büyük alan niye var? VS atıyorlar %100 bak. Şurada biri VS atıyor, burada biri VS. Toplantı yapıyorlar. Hani çıkıyorlar bir askerleri sayıyorlar falan. Öyle şeyler ya.
Aşkım ileride ev yaptırırsak çatısı böyle olsun.
Aha şuraya girelim. He?
Nasıl fikir? Çatısı böyle olsun.
Tabii.
Bak bak onun çatısında bir şeyler var.
Ya direkt Kore'ye taşınalım.
Onlar ne be şekilsiz. Olmaz, Kore çok sıcak. Aç kalıyoruz Kore'de.
Bak. Bu arkadaşlar 1900'lü hatta ne 1900'lü 1500 yılların bowling topu. Şöyle tutuyorsun. Tamam mı?
<laughs>
O zamanların bowling topu bu.
Bir de kıyafet ayakkabı uyumlarımız da çok güzel. Değil mi? O yıllarda New Balance. <laughs> Bu kıyafetin altına, kombinin altına o ayakkabı hiç olmuş mu?
Bak. Burası evin gideri büyük ihtimal. Aynen.
Gir bakayım. Gir o zaman.
Bok çukuru, bok çukuru.
Gir o zaman.
Ha, bok çukuruna mı gidiyor?
<laughs> Uf oğlum, burada yaşamak çok güzel olurdu be. Çok böyle güzel. Bu arada şehrin içinde nasıl bu kadar sakin kalabilmiş hala yani. Arkası falan hep yeşillik değil mi?
Tamam da buraya dokundurtururlar mı?
Hayır burası için demiyorum. Etrafı mesela dışarıları.
Tamam. İşte burası işte yakını bilmem kaç metre yakını şeydir.
Baksana şu dağlar falan. Bizde olsa ev dolu olur oralar.
Tabii saray manzaralı. <laughs> Saray manzaralı konuşamadım, rezidans.
<laughs> Şurada bak, şuraya gidelim. Orada mavi.
Oğlum hala mı gidiyor?
Çok büyük bu arada. Çok fazla da Türk var. <laughs> Bu arada bir saatimiz kaldı.
Herkes bize bakıp gülüyor.
Böyle saraydan da çıkışıymış burası arkadaşlar. En arkadan çıkmış olduk zaten. Bir şey söyleyeceğim. Buradan girerler o zaman.
He?
Buradan beleşe girerler.
O zaman çıkışı değil. Ya da buralara biletsiz giremiyorsun. Ya da burası insan medeniyetin şeyi, artık kimse girmiyor.
Tamam da kim bakıyor ona? <laughs>
Ama ben bilseydim. <clears throat>
Bu işe bak. Zaten bize bedava bize zaten.
Beyler gelirseniz çok ucuz zaten arkadaşlar.
Aynen, bence de zaten çok ucuz.
Ana ne güzel foto çekiniyorlar lan.
Biz beceremeyiz öyle şey.
Abi çünkü millet fotoğraf çekimine yarım saat zaman harcıyor. Biz hemen hızlı olması lazım. Tık tık.
Bu yol bence köye çıkıyor. Tanıdım bu yolu.
Bak ooo sağ tarafa bak.
Evet orayı dedim ama kapalı etrafı.
Baksana kaç yaşında insanlar mesela geziyor. Ben anneanneme desem ki hadi yurt dışına gidiyoruz. Yok oğlum dizim var.
<laughs>
<laughs> Şurası bildiğin hani şurayı açtığın gibi orası salon. Animelerden, filmlerden biliyorum yani.
Oo.
Harbi diyorum bak. Direkt orada o şey pilavı milavı tak lapa pilavı gömüyor. Harbi diyorum, kapının önüne de fight atıyorlar.
Allah.
Şaka sanıyorsun sen de. Chat'tekiler anladı.
Bu arada fotoğraf çekilmek için çok güzel yerler var. Yanınıza bir fotoğrafçı getirirseniz.
Aynen, fotoğrafçıyla gelirseniz harbi büyük avantaj.
<laughs> Çok iyi fotoğraflar ve pozlar çıkar. Da biz köyü bulamadık galiba. <laughs> Buradan 800 metre diyor köy. Ama buralarda değil. Çok güzel.
Niye diğerlerine saray denmediği belli oldu yani.
Çok büyük.
Yani gerçekten normal değil.
Ay, merdiven yok. Ha, varmış. <laughs>
Yani acaba kaç dönüm? Biz klasik hesaplamaları yaparsak Seul'de metrekare başı.
Aynen. <laughs>
Arkadaşlar ama gerçekten söylüyorum, inanılmaz fazla büyük. Yani şeyden girerken ufakmış gibi gözüküyor. Ya belki de büyük bir ihtimalle o dağlar falan var ya, o yüzden oraya bir şey yapılmadı belki de. Çünkü çok uzun süre gidiyor oraya yani.
Arazisinde olabilir. Evet. Evet.
Ufak da olsa bir şeyler sürekli var. Mesela biz gittik belki 1-2 kilometre yürüdük. <laughs> Hala bir şey çıkıyor karşımıza. En son şimdi üzerimizdekileri de geri vermemiz gerektiği için. Normalde maddi tarafında sıkıntı yok da kapanıyor. Mekan kapanıyor. O yüzden dediğimiz gibi bizim bunları bırakmamız lazım.
Ve biz alırken 2 saat bize çok fazla.
Öyle.
Bir saate getiririz dedik.
Ha bir de alırken 2 saat hani biz normalde işte 1 saat 40 dakika falan tutabilmiş olacaktık. Çünkü saat biz 4'ü 20 geçe falan aldık bunları. Hatta 4.30'a geliyordu belki. Kadın diyor ki hani sizin için okey mi, hani kapanıyoruz 6'da, hani 1,5 saat kullanabileceksiniz. Diyoruz ki dalga mı geçiyorsun? Tabii ki okey falan yapıyoruz yani.
Ama şimdi geç kalmayalım diye hızlı hızlı gidiyoruz.
Aynen, şimdi geç kalmayalım diye hızlı hızlı gidiyoruz.
Aynen.
Bak bak çek şuraları, çok iyi.
İçerisi gez gez bitmiyor. Evet. Çok güzel ya. Yapı olarak da çok güzel.
Klima var mı? Aa, içine giriliyorsa girelim.
Gel. <laughs> Klima mı? Bunların tasarımı zaten şeydir belki. Soğuk hava akışı. Gerçi burası eskiden daha soğuktur.
Olabilir.
Kışın falan çok soğuk oluyor ya.
Oğlum dağın eteği.
Evet.
Direkt dağın eteği yani.
İçine bir daha yapı yapılmış. Bu ne? Sarayın içinde saray var. Her noktası sarayın fotoğraf çekinme yeri arkadaşlar ya. Her noktası.
Yani şurada bile şöyle fotoğraf çekinirsin bak. Çöp koymuş. Aa, çöp var bu arada. Çöp mü o? Yok değilmiş.
Değil değil.
Çöp sandım bir an.
Bu arada harbiden bir tane çöp yok yerde.
Evet, çöp kutusu da yok. Dur şöyle şuranın içini de göstereyim size. Sanırım buraların girişi ahşap olduğu ve yangın çıkabilme ihtimaline karşı yasak. Bir şey de öyle yazıyordu.
Hayır zaten ahşap olduğu için kırılır. Ha, şu.
O da olabilir. Ama bir de yangın işareti vardı.
Bak o bir şey değil mi? Burası direkt VS yeri.
Korece yazıyordu ama.
Bak şaka yapmıyorum.
Ha.
Ciddi. Burada direkt tak tuk yapıyorlar ya onlar.
Animelerde vs mi atıyorlar? He, anladım.
O mekan orası.
Tavan niye böyle peki? Katlanıp bir kat daha mı oluşuyor?
O tavan şey işte ya. Hani yanlışlıkla falan kırarsak tahtayı kıralım. Hani kılıçla falan vuralım.
<laughs> Tavanı kırarsan mı?
Keşke böyle şey böyle hologram gibi bir şey olsa. Mesela buraya geldiğinde o döneme ait direkt o dönemden böyle hayat göreceksin.
İzlesen.
Adam sabah kalkacak bilmem ne yapacak falan filan. Müstehcen yerler hariç.
<laughs> Şu kapılar sanki boyamaymış gibi duruyor. Yani gerçek değil de resim yapıştırmışlar gibi ama kapı bayağı menteşeleri falan var.
Ya bak şöyle. Bak sarayın büyüklüğünü şöyle düşünün. Mesela geldiğimiz bazı yerlerde insan yok. Ama belki şu an içeride 5000 10.000 kişi var.
<laughs>
Hani o kadar büyük.
Aynen. Çıkışı bulamıyoruz. <laughs> Allah düşüyordu.
Çıkışı bulamadığımız için ambulans aradık.
<laughs> Çıkışı bulamıyorsak onlar bizi çıkarır. Bu arada tam bizim kiralama yaptığımız yere doğru çıkan bir kapı vardı. Onu bulalım. <laughs>
Nasıl bulacağım? Sen önce normal çık da onu bulursun. Şurası ne? Bak mesela şu ikiz puset var ya.
Hı hı.
Ben mesela o pusette olsam kardeşimin kafaya sınk sınk iki tane vururum sürekli.
Ya of ya. <laughs> İnanılmaz bir çocuksun. Orası ama giriş kapalı. Orada da bir kapı var. Dur orayı da.
Arkalı önlü alırlarsa hele ben arkada oturursam şansı yok.
<laughs> Şey var ya, bir tane vagon arabalar çıktı şimdi böyle. Pazar arabası gibi düşün. İçine çocuk Yok, çıkış sağa döneceğim oradan.
Aşkım o tarafa gitmeye emin misin?
Felaket sıcakladık.
Bu arada ama bak şu kıyafet, bak bu kıyafetler şey olarak iyi abi.
Dur kendimizi de çekelim biraz ya. Etraftan çok bizi de görün biraz.
Hani rahat. Hani bizde pantolon giyiyor.
Efil efil alttan.
Aynen aynen.
<laughs>
Efil efil. Harbi diyorum bak. Gerçekten o konuda çok iyi. Şaka yapmıyorum. O yüzden bayağı okey yani.
Evet.
Bir de şimdi şöyle.
Sadece çok sıcakladık.
Şimdi bu şartlarda mesela sadece üstümdekini giysem bunun altında yelek melek var.
Ama bunun altına bir şey... Ha, sen bu pantolonu oradan mı verdiler?
Hayır pantolon giyebiliriz.
Ha, tamam.
Aynen pantolon orada. Pantolon giy. Üstüme sadece bunu giysem fena OP.
Hmm.
Efil efil.
Evet. <laughs> Sıcakladıkça açar.
Bak bak.
Pantolon da giyme, açarsın aşkım yırtmacı.
Şş. Ha. Şey, şurayı çeksen Allah aşkına.
<laughs> Tamam.
Görsünler mantığı. Şuna bak.
Şehrin ortasındaki.
Şehrin direkt göbeği yani.
Lan çıkış yok, içeride kaldık. Bizi burada bıraktılar. Aşkım anlamışlar bizim saraya mensup insanlar olduğumuzu. Yani şey genetik, anladın mı ya? Yapacak bir şey yok.
Nefes kesen boşlar.
Soyluluk. Burası şey Silk Road'a benziyor mu? Aşkım hani Silk Road Türk oyunu değil mi? Yok, TR server'ı mı vardı onun, pardon.
Evet var.
<laughs> Ben de diyecektim niye böyle yapılar ya.
Cami gerçek mi ya?
<laughs>
Bu arada Jangan'a benzettiler burayı. Ben biliyorum kardeşlerim oynayanlar. Hele şurayı çek şöyle direkt Jangan.
Aa, çıkışı bulduk.
Ben internetten bakacağım kaç bin metrekareye kurulmuş burası.
Tamam, yazarız bulursak aşağıya.
Acayip merak ettim.
Felaket susadım ama içeride su satan <laughs> bir yer yok.
Oo, bizde mesela buraya kantin açtırırlardı.
Şey, mısır falan da satarlardı bence burada.
Hayır hayır, kantin açtırırlardı. Onu bir de 10 yıllık falan satarlardı. Orada bir ihale falan patlardı cuk.
Evet ya, felaket susadım. Keşke bunlar da yapsalarmış. <laughs> Memleketim işte, görüyor musunuz? Cennet her tarafı. Şuralardan zaten girmiştik.
Ben sanıyorum ki şu kadar bir şey.
Ben de öyle sanmıştım açıkçası. <laughs> Dışarıdan öyle gözüküyor ama. Aa bak, tek giriş kapılarını kapatmışlar saatten dolayı. Şu an almıyorlar kimseyi daha.
Sağdan çıkalım gel.
Kapanışı yapalım o zaman bir.
Görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Köye gidemedik çünkü köy 800 metre gösteriyor ama soruyoruz, o çok uzak orası falan diyorlar. Ben anlamadım bunların metre anlayışını falan, zaten anlamadım. Garip değil mi? 800 metreyi mesela kaç dakikada yürürsünüz?
Yani ben 800 metre.
Diyor ki en az 30 dakikada gidersiniz. Çok uzak. Nasıl olabiliyor bu?
Hayır, zaten biz 800 metre yürüdük ki.
Yani ben de anlamadım yani. Çok garip. O yüzden biz de şimdi zamanımız olmadığı için gidemeyeceğiz.
Aha.
Ay kafama şapkası çarptı. <laughs> Çok da terledik zaten. Bunları iade edeceğiz. Biraz su falan içeriz. Öyle arkadaşlar. Aa, müzeye gelmişiz aşkım. Hadi müzeye girelim o zaman.
Çıkış şuradan.
Müzeye girmeyelim. <laughs> Çarptı bir de. Müzeye girmiyoruz. Çıkıyoruz. Çok terledik <laughs> aynen.
Çıkış şuradan.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen.
Bu arada arkadaşlar artık Türkiye'ye geri dönüyoruz. O yüzden Türkiye ile alakalı abi şöyle bir vlog yapın, şunu yapın, güzel olur falan. Her türlü fikri açığız. Lütfen yorumlara yazın. Hani Türkiye'de içerik çekme konusunda biraz zayıfız. O yüzden sizlerin yardımı lazım. Görüşürüz.
Evet ama bu arada birkaç video daha Kore videosu gelecek herhalde. Bilmiyorum.
Gelecek gelecek.
Bakalım atma sıralamasını bilmiyorum. <laughs> Ama gelir diye düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.